Şu anda Mollaarap Mahallesi'ndeyiz. Burada daha önce bir toprak kayması olmuştu. Biz de bölgedeki kamulaştırma çalışmalarında şimdi sona geldik. Yeni projemizi de büyük ölçüde hazırladık. Şimdi burada öncelikle zemin iyileştirme çalışmaları yapacağız. İlk saha çalışmaları yapacağız. Akabinde de bölgemize büyük bir kent korusu kazandıracağız. Alev Alatlı Şehir Düşünce Merkezimizin üzerinden başlayıp Hünkar Köşkü'ne kadar olan bölge tüm Bursa'nın gözbebeği bir mekan olacak. Aynı zamanda hemen arkamızda gördüğünüz gibi Bursa'nın seyir terası burası. Tescilli olan Fevziye Parkımız, Müsellim Köşkümüz, Hünkar Köşkümüz ve Hünkar Korusu'yla beraber bu bölge 50 bin metrekarelik alan Bursalıların nefes alacağı çok güzel ve herkesin tercih edeceği bir mekan olacak. Burada çalışmalarımıza şimdi başlıyoruz.